Merhaba değerli dostlar. Aynı adlı kanaldan ben Kaan. Sizlerle Warhammer 40K Space Marine'in bir bölümüyle daha karşınızdayım.
Nemeroth Sidonus to the power source. You said the Inquisitor's work was heretical, Leandros. You were right.
What do you mean?
Nemeroth plans to use the power source to trigger his transformation into a demon prince.
Abomination!
How can we stand against such a creature?
I will kill Nemeroth when he's most vulnerable. During the transformation. Safeguard Sidonus until the apothecary arrives. Then join the Imperial attack.
Going alone is suicide. Or worse. We know the enemy takes great interest in your connection to chaos.
Do you fear my falling to chaos?
Of course not. Whatever lies behind your resistance, it can only be to the enemy's favor.
Why? Perhaps this resistance can get you close enough for a killing blow.
Biz Kaos bize zarar veremiyor, öldüremiyor herhalde Kaos güçleri.
I will destroy Nemeroth's or die trying. If this resistance comes into play during battle,
Bizim de Kaos'a katılmamızdan korkuyor çocuk da sabahtan beri. Biz de diyoruz ki tek başımıza gidiyoruz hepsine yumruk tekme diyoruz.
I must reach the orbital spire.
Bakalım değerli dostlar neler oluyor, neler bitecek yani. Vallahi bu işin sonu ne olacak? Orbital Spire'ye gidelim artık. İnşallah yani bu bölümü yarım saat yapmaya razıyım yani. Artık bitsin yani oyun. Vallahi çok uzadı da uzadı ya. Ya burada mesela şey geldiğinde, o adamı öldürdüğünde bizim adamı vallahi BS'ye atmalıydık. En azından yani bitmeliydi ya. Çok uzattılar abicim, olmaz ki bu kadar da.
Hard work occupies the body and distracts the mind. It is a noble and worthy thing.
Hadi ya, Kaos boss'unu da yenebilirsek yenelim, yenemezsek hile yapalım. Yani bitsin bu oyun. Oğlum yeni oyunlara 1000 basar ya. Bu nedir böyle ya? Nasıl yaptınız abi böyle bir oyunu siz ya? Vallahi helal olsun. Duvardan muvardan vuruyorlar bize ama atmosfer falan şahane yani.
He he. He. Tamam. Şeyler demona dönüşsün. Onlar da geri geri askere dönüşsün, tamam mı? Sonsuza kadar dönüşsünler böyle. Tamam. Yavru artık o kadar da keyifli değil artık yani, anlayın ya. Ne lan o? O ayrı bir şey ha bu arada. O adam bizim kardeşim brother diyen adam mı acaba? Oy. Gidiyoruz ha. Vallahi gidiyoruz ha. Kaç. Yok, gidiyoruz gidiyoruz. Kalkan da olmuyor bir türlü. Kalkan da olmuyor. Kalkan da olmuyor. Ah. Gel lan buraya. Neymiş be oyun gerçekten, atmosferi ayrı. Gel lan buraya. Geber ulan. Geber ulan, ihtiyacım var cana. İyi. Hadi bakayım. O da öldü herhalde. Vallahi hepsi gitti herhalde. Devam edelim abi. Şuradan dolduralım mermiyi. Ha, buradan değil mi? Nereye gideceğiz reis?
Buradan geldik herhalde zaten. Öyle mi? E reis ne oldu? Bozuldun mu gene oyun? Benim başıma gelir. Bana yani olur böyle şeyler. Burası değil, eminiz buradan. Burası değil. İyi gider, hadi dönelim bakalım. Bunları indirdik ettik. Yanlış gidiyoruz muhtemelen ama gideceğiz. Ne yapalım? Yani oyun buga girdi. Bu düdük çalışmıyor. Neyse ben bir bakayım şuna ya, olmayacak böyle.
The Liberation Fleet is in orbit.
Kör gözümü. Şuradan gelip şuraya dönecekmişiz ya.
Fresh troops are landing, preparing to assault the orbital spire.
It may be severed, but it's still the enemy's strong point.
The fleet is preparing an all-out assault.
Their attack will not be enough to stop the forces of chaos.
I know. Good luck, Titan.
Gel lan, senden mi korkacağım? Işınlanıyor ya. Neyse bu. Geberin lan. Ulan.
Same pride.
İmparator aşkına lan.
La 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 la. Mermiyi alalım. Mermi şart. Hop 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 hop. Bir dur. Kafan nerede lan senin? Hop hop bir durun lan. Hiç ufakta bir şey gelmez oldu. Ufak gelen şeyler de şeytana dönüşüyor ölünce. Anasını satayım. Sus lan. Haydi bakalım. Bu ne? İyi gider, ver. Ver lazer. Ver mermi. Eyvah. Bir taneyi aldık hızlıca. Ne dönüyor lan? Bunu da indirdik. Yaklaşıyoruz reis, yaklaşıyoruz da. Yani.
Bunlar ne gene? Ulan. Mermiyi yükle. Şunu bir alabilirsem elime. Alamadım elime. Vallahi alamadım ya. Yazıklar olsun ya. Böyle şey mi olur ya? Hadi bakayım. Geç bunu. Geç onu. Tamam, burada bir şey yok. Mermi lazım. Geberin lan. Hop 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 hop. Yükle. Çok iyi. At abi. Geç kendi silahına.
Ay Allah'ım ya. Bit artık be oyun.
Marines, this is Captain Titus.
Captain Titus, Thunderhawk Lance of Jove is at your disposal, Captain.
I must reach the orbital spire. Tell your pilot to make his approach.
Yes, sir.
Bu kırmızılar bizden. Nerede düşman? Yok abi, bug var. Herhalde yani ne diyeyim yani. Bitti. Mermimi bitirdi bug.
Blood Raven Squad Corvus reporting in, Captain Titus. We joined the Liberation Fleet at Bakar, along with a squad of Black Templars.
Unleash the fury you showed in the Aurelian Crusade, and we will be glad to have even a few Blood Ravens with us.
Aurelio Crusade'in de gösterdiğiniz
May rely on that, Captain.
Then join the forces driving into the demon host, and stop the rebels trying to follow me up the orbital spire.
şeyi yeniden gösterin. Köpekleri yok edin.
None shall find us wanting.
Honor and glory, Blood Raven.
Purge the heretic!
Ne oluyor lan? Saldırın şunları. Mahlukatları yok edin. Kutsal İmparatorluk askerleri.
Attack!
Atak Ultramarin, atak. İndirin şu köpekleri.
Brothers! Forward!
Kardeşlerim şu köpekleri indirin bir bir.
İleri. Ne var lan ileride harbi ya? Durmayın. Durmak yok, yola devam. Geberin lan. Şeytani mahlukatlar sizi. Kardeşlerim indirin şu köpekleri. O ne lan öyle? Gel lan buraya. Allah ölüyoruz. Kaçın.
Remain alert.
Allah.
Drive them back! Ground forces. Ultramarine drop pod incoming.
Ultramarine drop pod geliyor.
Squad readiness making presence.
Destek geliyor. Destek geliyor. Vallahi geliyor destek.
Ultramarine, deploy on my mark.
Haydi lan nereden geliyorlar bir görelim bari.
Heavy infestation on Point Validus. Cleanse and purge.
Mermi lazımdı. Vallahi iyi oldu mermi işi. Güzel. Güzel.
Your orders, Captain.
Destroy these Chaos forces.
Kaos güçlerini yok edin reisler.
I must reach the orbiting spire.
Yes, sir.
Şu helikopterden bozma cihazı bir yok edeyim. Yok olmadı gitti o da, maşallah varmış yani. Otocannon'a da binelim. Oğlum şu ambiyansa bak lan. 2007 oyunu ya. Utanın ya.
He has sent them straight ahead. Captain Titus, Squad Solanus reporting in. Manufactorum Narcissus is secure.
Very good.
Your orders, Captain.
Contain the chaos threat here.
Understood.
Ne geldi anasını satayım. Bizim dördüncü birlik geldi. Ultramarin birliği geldi. Haydi reisler, bu bölüm de bitti.
Thunderhawk ready for transport, Captain Titus.
Bir bölüm sonra görüşürüz.
It will need all your skill, Private.
Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
I'll take you into the Iron Terror if you ask it, Captain.
The orbital spire will do for today, brother.
Vay be.